Şimdi Kaya abi, şu anda e, hanımefendi muhtar adayımız.
Efendim? Biliyorum abi, biliyorum.
Her gelene domates bedava mı diyeceksin?
Benim kardeşim bu.
Ne diyorsun?
He.
Çok güzel.
Babası arkadaşım.
Çok güzel. Abi babası elli yaşında, bu adam kaçta evlendi?
Ah Kaya abi.
Ne diyorsun?
Babası benim arkadaşım, bayağı yaşlı. Benden iki yaş büyük.
Abi elli yaşında dedi bana.
Öyle olsun maşallah.
He?
Maşallah öyle olsun.
Yani değil mi? Doğru mu?
Öyle olsun.
Peki hanımefendi diyor ki ben diyor abi diyor, hani dedim ki yani tamam adaysın ama muhtarımız ne iş yapar? Yarın geldiğin zaman ne yapacaksın değil mi abi? Geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dedi ki ben dedi muhtarlık binamın yanında dedi bir tane toplantı odası yapacağım. Yaşlılarımız, emeklilerimiz gelsin orada çay içsin, sohbet etsin.
Allah razı olsun.
Sohbet dedi ilaçtır dedi, şifadır dedi.
Tabii.
Ne güzel değil mi?
Çok güzel.
İkinci dedi bir oda daha yapacağım abi dedi. Kadınlarımız gelsin orada dedi ipini vereceğim, örgü örsün.
Ne güzel.
Merdivenköy örgü eve.
Maşallah.
Kazan